Baharıma, kışıma. Dedim ki şerefsiz kurşunlara boyun eğer misin be boynum? Doğru bir atın şaha kalkması, şerefli bir parmağın tetik basması. Ötesi, ötesi var ya, ötesini bana sorma be annem. Ötesi köpek tasması, ötesi şerefsizlik, ötesi parya. Şafaklar, şafaklar bugün yine ışıksız be annem. Gece yarısı pusu kurup da kan kardeşimi vurdular. Üç küçük yavruyu elleri koynunda yetim koydular. Yazıklar olsun, yazıklar olsun, hayalleri bile kan üstüne kurdular. Gece karanlığında sinek vızıltısıymış üzerime yağan mermiler. Gece yarısı nöbet başında kalleş bir kurşunla kan kardeşimi vurup da vurup da devirdiler. Doğdu dirisi, görsen, görsen doğdu dirisi be annem. Artık kefenim cebimde, ölsem de gam yemem. Ahtım var, ahtım var be annem. Komam, komam kardeşimin kanını yerde. Bir gün şerefsiz kurşunlara boyun eğip de tabutum önüne gelen de sakın, sakın ardımdan ağlama. Beni en son kader ağlattı. Bari sen, bari sen ağlatma annem. Makberde kemiklerimi sızlatma. Sızlatma annem, sızlatma. Sen ki şehit anasısın. Hani derdin ya, bir evladımı verdim. Gözümü kırpmam, yine de binlerimi feda ederim. Bu gece benim için düğün. Bu gece bayram be annem. Bu gece operasyondayım. Bu gece dağlarla, bu gece paryalarla savaşacağım. Kanlı cesedim gelirse sana sakın ağlama. Beni en son kardeşim ağlattı. Mezarımda olsun bari. Bari ağlatma. Ağlatma annem. Ağlatma. Ağlatma annem. Ağlatma.
Fatma Gül'e çok teşekkür ediyoruz. Sağ ol canım. Yüreğine sağlık. Son bir şiir daha paylaşacağız.
Sen orada ben burada, başım yine belalarda. Sen orada ben burada, başım yine belalarda. Oyna beni buralarda, oyna bana nerede? Hayır beni medyaya çek, medyaya. Bendeki aşk benim, oyna bana nerede? Bu bendeki aşk benim, söyle bana nerede? Evet. Oyun havası söyleyeceğiz tabii. Halayda çekeceğiz, oynayacağız da. Ama ben istiyorum ki şöyle slow bir eser okuyalım hep beraber, ortak bir şekilde. Evet, şöyle elleri bir görmek istiyorum, elleri. Evet. Eller. Dağlarda gezen kartalım, kırıldı mı kanatlarım? Can mı çıktı boğazından, niye düştün düz tarlaya? Dağlarda gezen kartalım, kırıldı mı kanatlarım? Can mı çıktı boğazından, niye düştün düz tarlaya? Tut elimden kalk gidelim, oy gidelim Zigana'ya. Tut elimden kalk gidelim, oy gidelim Diganaya. Nari nari do, dido anam dido, dido baba dido, dido nari. Beraber. Nari nari do, dido anam dido, dido babam dido, dido nari. Kalkaya çık dağlara, uğrama hiç şehirlere. Bilmezler ne gelir başa, burada ağlamak bile yasak. Kalkaya çık dağlara, uğrama hiç şehirlere. Bilmezler ne gelir başa, burada ağlamak bile yasak. Gidelim, al gidelim, oy gidelim Diganaya. Gidelim, al gidelim, oy gidelim Diganaya. Narina dido, dido anam dido, dido babam dido, dido narina. Narina dido. Tekrar harikasınız, evet. Narina.